Merhaba arkadaşlar, ben Muhammet Lord. Ege Üniversitesi Gazetecilik Bölümü Yüksek Lisans öğrencisiyim. Aynı zamanda İstanbul Üniversitesi'nde Siyaset Bilimi Uluslararası İlişkiler Bölümünde okumaktayım. Bu videoda sizlere İsrail Mitler ve Terör, İsrail siyasetinin dayandığı Efsaneler adlı kitabı tanıtacağım. Kitabın yazarı Roger Garaudy, dönemin Marksistlerince otorite olarak görünen, Marx'ın tüm eserleri yok edilse dahi yeniden yazabilecek kabiliyete sahip olduğu düşünülen, Marsilya'da doğmuş olup altmış dokuz yaşında Müslüman olan bir kimsedir. bin dokuz yüz elli iki yılında Sorbonne Üniversitesi'nde felsefe dalında, bin dokuz yüz elli dört yılında S S C B Sosyal Bilimler Akademisi'nde bilim dalında doktor unvanını elde etmiştir. Fransa Parlamentosu'nda milletvekili, meclis başkan yardımcılığı, Milli Eğitim Komisyon üyesi ve senatör olarak görev yapmıştır. Daha sonra profesörlüğe devam etmiştir. altmışı aşkın eseri ve çok sayıda yazdığı makalelerle ön plana çıkan Garaudy, İslam sosyalizmi sentezleriyle ve sistem eleştirileriyle ön plana çıkmaktadır. Kitap içeriğinden bahsetmeden önce kitaptan bahsedeyim. Kitap Timaş Yayınları tarafından basılmış, on üçüncü baskı elimdeki. iki bin yirmi yılında yayınlanmış bu kitap. iki yüz doksan dört sayfa, çevirisini Cemal Aydın yapmıştır. Garaudy bu eserinde Siyonistlerin kendi kutsal kitaplarını yobaz ve bağnaz bir bakış açısıyla okuduklarını, bu yüzden saldırganlıklarını dinen haklı göstermeye çalıştıklarını vurgulamaktadır. Vatikan'daki papalığın egemenlik teolojisi Hazreti İsa'nın getirdiği mesaja sadık bir teoloji değildir. İslamcılık İslam'a ihanettir ve siyasi Siyonizm büyük Yahudi peygamberlerin öğrettiklerine ters olduğunu söylemektedir. Yazar eserini saptırılmış mitolojilere karşı çağdaş dünyanın eleştirel tarihine bir katkı olacağı düşüncesiyle yazmıştır. Kitabın sapkınlık tarihini anlattığına vurgu yapar. Bunu sapkınlığı da vahyedilmiş bir kelamı harfiyen ve seçmeci bir tarzda okumak suretiyle dini siyaseti kutsallaştırmanın bir aleti yapmaktan ibarettir şeklinde açıklamaktadır. Kitapta İsrail Siyonizmi ve Siyonist milliyetçiliğinin eleştirisi yapılmaktadır. Vaat efsanesi, Seçkin Millet efsanesi, Yeşu efsanesi gibi teolojik efsanelerin ve Siyonist antifaşizm efsanesi, Nürnberg Adalet Efsanesi, Holocaust olarak da bilinen altı milyon efsanesi, topraksız halk için haksız toprak efsanesi gibi yirminci yüzyılın da efsanelerinin eleştirisi yapılmaktadır. Kitapta aynı zamanda İsrail'in Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ve Fransa'daki lobilerinden ve İsrail'in dış finansmanlarından bahsedilmektedir. Sonuç olarak Garaudy metinlerin Siyonist, milliyetçi ve kabileci okumalarını reddeder. Çünkü bu anlayışın Allah'ın insanla, bütün insanlarla olan ahdi ve herkesin kalbinde varoluşu gibi bir düşünceyi basite indirgediğine vurgu yapar. Kitapta her düşünce kaynaklarla desteklenmektedir. Yazar tezinde İsrail devletinin imhası fikrini değil, sadece bu devletin kutsal bir devlet olarak görülmemesi fikrinin ortaya çıkarılmasını söylemekte ve Siyonist efsanenin zararlarına vurgu yapmaktadır. Uluslararası ilişkilere ve mitlere ilgi duyan biri olarak bu kitabı beğendiğimi söyleyebilirim. İsrail tarihi ve mitler hakkında bilgi sahibi olmak ve bu mitlere, bu tarihe eleştirel bir gözle bakmak istiyorsanız bu kitabı okuyabilirsiniz. Yine aynı şekilde akademik okuma yapmak isteyenler de bu kitaptan faydalanabilir. Bir sonraki kitap tanıtım videosunda görüşmek üzere. İyi okumalar.